Bundan tam 8 ay önce Gamepass içerisinde oynayabileceğiniz oyunlara dair bir öneri videosu paylaşmıştım. Bu videoda ise Aralık içerisinde Gamepass üzerinden oynadığım oyunlar hakkında konuşmak için buradayım. Selam, ben Crisby. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Gamepass sistemini bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Eğer bilmiyorsanız kısaca Gamepass, belli bir ücret karşılığında sizlere çoğu oyuna erişiminizi sağlayan bir abonelik sistemi. Şimdi isterseniz oynadığım oyunlara geçelim. Açıkçası bu oyuna karşı ne diyebileceğimi tam bilmiyorum. Öncelikle ben Call of Duty oyunlarında hiçbir zaman online tarafa bakan biri olmadım. Yalan yok. Bir keresinde serinin kendimce en iyi oyunu olan Call of Duty 2'nin online kısmına bakmıştım. Sadece göz attım. Ciddi şekilde oturup hiçbir Call of Duty oyununu online şekilde oynamadım. Ben hep işin hikaye modu tarafındaydım. En son oynadığım Call of Duty oyunu Black Ops Cold War olmuştu. Cold War çok kısa olmasına rağmen beni tatmin etmişti. Devamında çıkan 3 oyun arasından sadece Modern Warfare 2 oynamıştım ve pek beğenememiştim. Vanguard zaten hiç ilgimi çekmemişti. Modern Warfare 3 ise kötü bölüm dizaynı yüzünden çok fazla negatif yorum saldırısına uğramıştı. Ben de bu yüzden hiç yaklaşmadım. Şimdi ise Black Ops 6 çıktı. Game Pass'e eklendi ve oynama fırsatı elime geçti. Hikaye modunu bitirdim ve sildim. Oyundaki en büyük özellik dedikleri Omni Movement olayı hikayede çok büyük işinize yaramıyor. Online kısmını oynuyorsanız oynanışınıza büyük ihtimalle eğlence katmıştır diye düşünüyorum. Bilmeyenleriniz için kısaca bu olay her yere koşup atılmanızı sağlıyor. Oyuna bakmasanız bile. Yani oyun çıkmadan önce bunu bayağı bir pazarlamışlardı. Her neyse, bu bildiğimiz klasik bir Call of Duty hikaye modu. Girip oynar bitirirsin ve unutur gidersin. Eski oyunlardaki gibi akılda kalıcı güzel görevler maalesef yok. Hikaye desen başlarda ilgi çekici fakat sonlara doğru düşüşe geçiyor. Aranızda oynayanlar varsa belki sevmiş olabilir ama ben hikayenin sonunu pek beğendiğimi söyleyemem. Oyunda canımı sıkan iki şey oldu. Bunlardan biri can barı olup da mermileri sünger gibi emen zorlayıcı düşmanlar ve Warzone oynuyormuşum gibi kalkan giyme mevzusu. Hadi bunları da geçtim. Görmezden geldim diyelim. Arkadaşlar, oyun benim en büyük korkularımı tetiklemeyi başardı. Bir Call of Duty oyununda en son bekleyeceğim şey sanırım korkmaktı. Hareket eden mankenlerle karşılaşmak hiç hoş olmadı benim için. Hikayede bunun bir mantığı var. Bu yüzden laf etmiyorum ama burada savaş oyunu oynarken korkmak hiç hoş olmadı. Var olan zombi modunu da biz hikayeye bir şekilde yediririz, yapıştır diye eklemişler. Boss fight falan da koymuşlar. Yani bilmiyorum arkadaşlar, bu kısımlar beni pek açmadı. Call of Duty oyunundan ne bekliyorsun ki diyebilirsiniz. Evet, haklısınız çünkü Call of Duty'nin o eski tadı tuzu maalesef yok. Yani bu durum bariz şekilde de belli zaten. Mesela bir motor sahnesi var. Ben burada motoru sürmek istedim ama oyun bana geç arkaya düşmanlara mermi yağdır dedi. Aksine hem motoru sürüp hem ateş etseydim daha çok keyif alırdım. Sonuçta bunun bir benzerini daha önce yapmışlardı. Hikaye modu için oyun almayı düşünüyorsanız fiyatını asla hak etmiyor. Bunun yerine Gamepass üzerinden oynayabilirsiniz. Eğer online tarafını oynayan biriyseniz orasını oynamadım bilmiyorum, bu yüzden yorum yapamayacağım maalesef. Neon White ilk duyurulduğunda dikkatimi çekmişti ve çıkışından bu yana geçen 2 yılın nasıl bu kadar hızlı geçtiğini fark edemedim. Zaman gerçekten de su gibi akıp gidiyor. Neyse, Nihayet Neon White'ı denemek için vakit buldum. Oynadım, bitirdim ve sonucunda mükemmel bir deneyim yaşadım arkadaşlar. Bu tarz parkur oyunlarıyla çok aram olmadığı için ilk başta çok yüksek beklentilerim yoktu. Sonuçta bir speedrun oyunuydu bu. Hatta hikaye tarafında herhangi bir şey sunmasını bile beklemiyordum. Ancak oyun mükemmel oynanış mekanikleriyle beni kendine bağlamakla kalmadı. Aynı zamanda hikayesiyle de içine çekmeyi başardı. Hikayenin başlangıcında aslında yaşamadığımızı öğreniyoruz. Evet. Ölmüşüz ve hayata dönme gibi bir şansımız var. Ancak her şeyin bir bedeli olduğu gibi bu ikinci şansın da bir bedeli var. Cenneti ıslah eden iblisleri yok etmek. Ancak sadece bu kadarla kalmıyor. Belli sayıda kişi bu yarış için seçilmiş durumda ve işte burada rekabet devreye giriyor. Amacımız iblisleri yok ederek liderlik tablosunda öne çıkmak. Geride kalanlar ise tamam tamam bu kadar yeter. Daha spoiler vermeyeceğim. Oyunun hikayesini kendiniz deneyim edin. Bu tema bana bir nebze Hunger Games filmlerini hatırlattı. Neon White'ı özel kılan şey bu anlatıyı sürekli bir hareketlilik ve akıcı oynanış ile harmanlaması. Oyunun hızlı tempolu parkur mekanikleri mükemmel. Oyun içerisinde karakterimiz kendi geçmişine dair hiçbir şey hatırlamıyor ancak karşısına çıkan insanlar onu tanıyor. Her karakterin kendi kod adı var ve bizimkisi Neon White. Bir diğer arkadaşımızın adı ise Neon Yellow. Bu durum oyun içinde dinamik bir ilişki yapısı yaratıyor. Bazı karakterler bizimle samimi olmaya çalışıyor ancak bu samimiyetin altında yatan bir niyet konusunda kararsız kalıyoruz. Sonuçta herkesin hayatta kalmak için rekabet ettiği bir ortamdayız. Oynanış kısmında sadece parkur yapmıyoruz. Başta dediğim gibi bir yandan da iblisleri yok ediyoruz ve bunun için kartlarımız mevcut. Kartlarımızı istersek normal silah olarak kullanabiliyoruz veya ekstra özelliğini kullanıp kartı elimizden kaybediyoruz. Farklı düşman tipleri, farklı yollar ve hızlı bitirme takıntısı sayesinde oyunun tekrar oynanabilirliği çok yüksek. Eğer kafa dağıtmalık bir oyun arıyorsanız Neon White tam sizin için. Bence bir fırsat verin. Bu arada oyunda Türkçe dil desteği de mevcut, haberiniz olsun. Biliyorsunuz ki Indiana Jones oyunu çıktı. Oyunun geliştiricisi daha önce Wolfenstein oyunlarını yaptığı için bu oyunun da kaliteli olacağını düşünüyordum. Ancak şu ana kadar oynadığım kısmı baz alarak şunu söyleyebilirim ki biraz hayal kırıklığı yaşadım. Öncelikle oyun içerisinde animasyonlara geçiş sırasında kamera açısının birinci şahıstan üçüncü şahısa geçmesi belli bir süre sonra canımı sıkmaya başladı. Oyunun ya tamamen birinci şahıs ya da tamamen üçüncü şahıs kamera açısıyla tasarlanması daha tutarlı olurdu. Şahsen bir Indiana Jones oyununda üçüncü şahıs kamera açısını tercih ederim. Bu tarz bir oyunun karakterin hareketlerini ve etkileşimlerini daha iyi gözlemlemeye imkan tanıyan bir kamera açısıyla oynanması gerektiğini düşünüyorum. Savaş mekaniklerine gelirsek oyunda silah kullanıyoruz ama bu oldukça sınırlı. Daha çok yakın dövüş odaklı bir sistem var. Evet, dövüşlerde zamanlamaya dayalı parry yapmak veya bloklamak gibi mekanikler mevcut. Ve bu tür bir oyunda bunlar olması gereken şeyler zaten. Bu oyunun 10-15 saat arası sürdüğünü düşünürsek hep aynı şekilde savaşmak beni şimdiden bunalttı. Daha oyunu bitirmemiş olmama rağmen. Bulmaca kısmına gelirsek bulmacalar oldukça basit.
Daha karmaşık ve yaratıcı bulmacalar beklerdim şahsen. Ancak oyun boyunca karşılaştığım bulmacalar çok yüzeyseldi. Bu yüzden bu kısımda da bir artı puan veremiyorum. Oyunun atmosferi ve grafikleri konusunda ise olumlu bir şeyler söylemek gerekirse çevre tasarımları çok iyi olmuş. Fakat bu da genel oynanış eksikliklerini telafi etmeye yetmiyor. Çünkü oyunlar sadece grafiklerden ibaret değil. Belki ilerleyen saatlerde oyun gerçekten toparlanıyor olabilir. Yani hiç sanmasam bile belki toparlanıyordur. Yani bir ihtimal. Ama şu an itibariyle oyunu bitirmeye devam edecek motivasyonu bulamadım. Evet, bu ay benim için çok karışıktı. Bu yüzden fazla oyun oynayamadım. Game Pass üzerinden sadece bu 3 oyunu oynadım. Game Pass dışında ise Marvel Rivals falan oynadım. Eğer bahsettiğim oyunlar ilginizi çekiyorsa Game Pass üzerinden oynayabilirsiniz. Ayrıca Xbox'ın bana verdiği bu bir aylık kod için onlara ve buraya kadar izleyen izleyicilerime teşekkür ederim. Bir sonraki video kadar kendinize iyi bakın. Hayat kısa, oyunla kalın.